Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere toplama işlemi yaparak nasıl para kazanabileceksiniz bunlardan bahsedeceğim. Ee, göstereceğim uygulamanın açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Gayet de güzel bir uygulama. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu an bin sekiz yüz yirmi aboneyiz, yavaş yavaş da iki bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten de beni çok mutlu edersiniz. İzlenmelerimiz de gayet arttı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün akşam yılbaşı özel olarak ödeme aldığım bütün siteleri paylaşmıştım. iki yüz T L, toplam iki yüz T L kazandığım bir videoydu arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir videoydu. Kartlar kısmından da o videoya ulaşabilirsiniz zaten arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismini gördüğünüz üzere Vidmet. E, açıklama kısmında uygulamanın linki var arkadaşlar, dediğim üzere. Uygulamanın üstüne basıyorum. Uygulama açılıyor şu anda arkadaşlar. Uygulama açıldı. Uygulama gayet basit arkadaşlar. E, ilk önce ödeme isteği bölümü var. Minimum yirmi T L arkadaşlar. Ve oyunu başlat bölümü var arkadaşlar. Burada oyunu başlat bölümüne bastığınızda sizde altı yüz saniye sayacak. Ben yüz saniyesine e, oyalanırken geçti arkadaşlar. Uygulamayı tanırken geçti. E, sizde altı yüz saniye sayacak arkadaşlar. Siz ya bu altı yüz saniyeyi bekleyeceksiniz, yani on dakikayı, ya da video izleyeceksiniz. Kimse altı yüz saniyeyi beklemesine hiçbir gerek yok arkadaşlar. Bu video izlemek sınırlı sayıda değil. Sadece günde yüz adet yapabilirsiniz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber videomuzu izleyelim. Video izleme bölümüne bastık arkadaşlar. Buradan bu videonun bitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Reklamı izledik. Buradan çarpı butonuna basıyoruz. Çarpı butonuna bastıktan sonra artık oyuna girebilirsiniz diye bir mesaj geliyor. Oyunu başlat butonuna bastığımızda bir artı yediyi soruyor. Her soru için on saniye süremiz var. Buradan soruları teker teker cevaplıyoruz. Süremiz bol arkadaşlar, o yüzden e, hiçbir paniğe yapmanız gerekmiyor. Bu arada yanlış cevapladığınızda ise e, otomatik bir şekilde hemen atılıyorsunuz arkadaşlar. Paranızı alamıyorsunuz, bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Buradan on ikiye giriyoruz. Buradan dokuz giriyoruz. Buradan on iki giriyoruz. on bir ve bitti arkadaşlar. onda on yaptık. Her soru için on sorumuz var. Şu an bir buçuk kuruşumuzu tamamladık arkadaşlar. Yani sadece on saniyenizi ayırarak kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de yüz tane ile sınırlı. İkinci reklamı da izleyelim arkadaşlar. Buradan bastık. Reklamın bitmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Buradan çarpı butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra uygulamamıza geliyoruz. Buradan oyunu başlata tekrar basıyoruz. Buradan tekrar biliyoruz. Bu sefer arkadaşlar yanlış yapacağım en sonunda. Buradan yedi. Buradan on beş. Buradan beş. Buradan dokuz. yedi.
Diyelim ki arkadaşlar ben heyecana kapıldım ve dört artı sekizi yanlışlıkla on bire bastım. Gördüğünüz üzere beni attı arkadaşlar. Hiçbir şekilde ücret vermedi. Artı olarak da yanlış bildiğimiz için de bir reklama attı. Bir öde-, bildiğiniz zaman sizleri reklama atmıyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Şu an üç kuruşum var. Yeni başladım. İkisini yanlış yaptım. Ee, videoyu deneme yaparken, yani yanlış yaptığımızda ne oluyor derken ikisini yaptım. İkisini de videoda yaptım arkadaşlar. Bundan sonra da günlük olarak yüz tanesini yapıp çok güzel bir şekilde kazanç elde edebilirim arkadaşlar. Ödeme isteği bölümüne bastığınızda en az yirmi T L olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani böyle kolay bir şekilde kazanç sağlayabileceğiniz veya uygulamaların videosunun gelmesini istiyorsanız da dediğim üzere videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da bildiğiniz siteler, uygulamalar, e, Telegram botları varsa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana hem mail yoluyla hem de Instagram yoluyla da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.